Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin Kafkaslara açılan kapısı Ardahan, coğrafi konumu ve doğal güzellikleriyle ülkemizin cennet köşelerinden birisi ve Serhat ilimizdir. 3-5 Ocak ve 7-9 Ocak 1919 tarihlerinde düzenlenen 1. ve 2. Ardahan Kongreleri ile direniş gösterme, silahları teslim etmeme, vatanı terk etmeme ve Güneybatı Geçici Milli Kafkas Hükümeti kurulması gibi önemli kararlar alınarak Doğudaki kongre süreçlerini tetikleyerek Kurtuluş Savaşı'na giden yolda Erzurum ve Sivas kongrelerine öncülük ederek Türk milli mücadelesinin yol haritasını çizmiştir. Ancak ne yazık ki Doğu Anadolu'nun fatihi Kazım Karabekir Paşa'nın emri altında Kars ve Ardahan'ımızın kurtuluşunu gerçekleştiren ve 1. Ardahan milletvekilimiz olan Deli Halit Paşa mecliste işlenen ilk cinayette şehit olmuştur. Ardından yapılan ara seçimlerde Ardahan'ımızın illiği alınarak başka biriyle 1926 yılında ilçe olarak bağlanmıştır. Göle, Çıldır, Hanak, Damal ve Posof ilçeleri bağlanarak 1992 yılında tekrar il olan şehrimizde 2002 yılına kadar yeterli yatırımlar yapılmamıştır. 2002 yılından bu yana 22 yıllık AK Parti iktidarımızca Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Serhat ilimizi geliştirmek ve kalkındırmak için eğitimden sağlığa, sanayiden tarım ve hayvancılığa, ulaştırmadan altyapıya, turizmden enerjiye, yerel yönetimlerden üniversiteye kadar toplam 34 milyar 844 milyon Türk lirası yatırım ve destek sağlanmıştır. Bu devasa rakam memleketimin her köşesine yayılan kalkınma ve büyüme hamlesinin yansımasıdır. Bizler AK Parti olarak milletimize hizmet etme yolunda her zaman kararlılıkla ilerledik. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Ardahan'ın ihtiyaçlarını karşılamak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın batıda ne varsa doğuda doğu olacaktır sözü kapsamında 22 yılda yaptığımız eserlere ilave olarak son bir yılda Serhat Ardahan'ımızda Aşık Şenlik Tünelimizi açtık. Ilgar Tünelimizde yoğun bir çalışma devam ettiriyoruz ve Sahara Tünelimizde geçtiğimiz yıl bütçesinde yatırım programını aldık. Devlet hastanemize ek olarak anjiyo ve kemoterapi servisimizin inşaatına başladık. Önümüzdeki yaz açılışını gerçekleştireceğiz. Türk Gözü Gümrük Kapımızı tamamen modernize ederek açılışını yaptık. Ülke olarak ihracatımızı geliştiriyoruz. Hanak ve Çıldır'da doğalgaz çalışmalarımıza başladık. Damal'da bu yaz başlıyoruz. Tüm bölgemiz için önemli olan Ardahan Üniversitesi Tarım ve Hayvancılık Araştırma Enstitüsü'nü onaylattık. Şehrimizin ilk sulama kanalı projesi olacak ve sulama enerji üretimi yapacak olan Beşikkaya Barajı için altyapı çalışmalarına başladık ve arazi toplaştırma işlemlerini sürdürüyoruz. İl ve ilçelerde yeni TOKİ konutlarımızı bitiriyoruz, teslimini yapacağız. Depremden etkilenen köylerimizdeki deprem konutlarımızı tamamlıyoruz. Göle'de KYK yurdumuzu bu yaz açacağız. Çıldır ve Damal tır parklarımızı tamamladık. İl merkezi ve köylerimizdeki taşkın riskli dere ıslahlarını gerçekleştiriyoruz ve Ardahan Millet Bahçemizi kullanıma açtık. Kış aylarına girerken kar yağışlarıyla birlikte beyaz gelinliğini giyen Ardahan'ımızın kış turizm yerleri, Çıldır Gölümüz ve Yanlızçam kayak tesislerimizi geliştirmek için de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Halka hizmet hakka hizmettir düşüncesiyle hiçbir ayrım gözetmeden, hiç kimseyi ötekileştirmeden 226 köy, 5 ilçe, 1 belde ve merkez mahallelerimizde Serhat Ardahan'ımız için yapılması gereken ne varsa yapmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Çünkü Ardahan huzurun ve kardeşliğin şehridir. Ardahan için yatırımlarımızın devam edeceğini ve bu aziz milletimize hizmet yolunda daha nice projelerle Ardahan'ı hak ettiği yere taşıyacağımızı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bu yatırımlarda emeği geçen herkese ve önceki dönemlerdeki tüm milletvekillerimize Serhat Ardahan'ımız adına teşekkür ediyorum. Adım adım Ardahan diyerek Ardahan için çalışmaya devam edeceğiz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Koç.